Bunlarda asla bilet milet almayın. A Jet'ten uzak durun kesinlikle.
Evet arkadaşlar, hayatımızın en zor uçuşunu yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Ee, gerçekten çok modumuz düşük bir giriş yapmak zorunda kaldık. Çünkü uçuşumuz iptal edildi. Roma'ya gitmeyi planlıyorduk. Tüm planlarımızı ayarlamıştık. Ama bir günümüzü çöp ettiler resmen. Ne yaptık bu süreçte?
Evet, şimdi bir firma var, ismini verelim mi bilmiyorum.
Verelim, verelim bence.
Verelim. A-Jet firması. Yani bu rezalette onların yanına böyle kar kalmasın istiyoruz çünkü. Şimdi bu, biz bu firmayı Türk Hava Yolları'nın alt firması diye aldık.
Evet.
Eski Anadolu Jet bu firma. Sonra tam bekliyoruz artık, yani uçuş kartlarımızı aldık ve geçtik e, pasaport kontrolünden. Ne oldu sonrasında?
Kapıları bulmaya çalışıyorduk. O sırada bir mesaj geldi. Uçuşunuz iptal olmuştur diye. Biz şok tabii. Kapı şeylerine bakıyoruz. Hala uçuş var gözüküyor. Oraya yansımamış. Koştur koştur A Jet'i bulmaya çalışıyoruz. Bir baktık A Jet'in önü full dolu zaten. Ee, aynen Londra, Brüksel, e, Roma, bir, e, hem Bakü birkaç uçuş kapanmış arkadaşlar.
Mahşer yeri, Bakü, hepsi kapanmış.
Bütün uçuşları iptal etmişler. Saçma sapan sebeplerden ötürü. Ondan sonra zaten hiçbir şekilde yardımcı olmuyorlar orada. Bir tane polisi çevirdik. E, polis, e, polise durumu izah ettik. Bizim karşı tarafa geçmemiz gerekiyor. E, farklı bir uçuş almamız gerekiyor. Vakit geçmeden bir an önce gitmemiz gerekiyor diye bunu izah ettik.
Ama izah edene kadar tabii o sabahki uçuşu da kaçırmış olduk arkadaşlar.
Kaçırdık onu tabii.
Normalde A-Jet yerine bari Pegasus'la gidelim diye düşünüyorduk. Ee, o da olmadı. Sonra baktık on ikide bir tane daha uçuş var. Ama bir problem daha bizi bekliyordu.
Ve yine koltuk yoktu.
Evet.
Bütün koltuklar dolmuştu Pegasus'ta. Biz de ne yaptık? Çareler tükenmiyor tabii ki. Sofya üzerinden uçmaya karar verdik. Ee, Sofya'ya bilet aldık. Sofya'dan da Roma'ya aldık. Bu şekilde uçmayı deneyeceğiz bakalım. İnşallah bir problem çıkmaz. Son gelişmelerden hemen haberdar edeyim size. Ee, biz beklerken malum karnımız acıktı. Susadık. <laughs> Sabah beri burada olunca e, araştırmaya çalıştık. Orada hala kavga ediyorlardı bu arada. Hiçbir çözüme ulaştırmadılar bazı insanların sorununu. Ee, biz de hemen süpervizöre sorduk. Ee, bu süreçte yemek, e, su temini falan yapılacak mı diye. Biletlerimizin üzerine hemen bir kaşe bastılar. Ee, herhangi bir restorandan yemek yiyebileceğimizi söylediler. Biz de o yüzden yemek yerine geldik böyle. Bir şeyler atıştıracağız, bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra uçuşumuza geçeceğiz.
Evet, aklınızda bulunsun. Ee, sizden kaynaklı olmayan iptallerde arkadaşlar ücretsiz şekilde böyle hizmetlerden faydalanabiliyorsunuz.
Evet, ee, ama bunun da peşine düşmeniz gerekiyor.
Söylemiyorlar. <laughs>
Bizzat söylemiyorlar gelip hiçbir şekilde. Yani bakın şu haklarınız var vesaire denmiyor. Bizim aklımıza geldi bu tip şeyler yaşadığımız için ya da du- duyduğumuz için daha doğrusu.
Ee, hemen aklımıza geldi. O yüzden sormak istedik. O konuda bilginiz olsun yani.
Nihayet uçağa bindik.
<laughs> Evet, sonunda.
İlk hedefimiz
Bu bile gecikmeli bindik arkadaşlar. Çünkü yirmi dakika falan rötar yaptı. Ee, yirmi dakika sonra aldılar. Ee, inşallah şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Sofya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Sofya'dan ucuza uçmayı planlıyoruz. Sofya uçuşları biraz daha uygun oluyor.
Evet.
Aklınızda bulunsun sizin de. Normalde ilk baştaki hedefimiz de belki Sofya olur diyorduk ama direkt uçalım, İstanbul'dan uçalım, hiç uğraşmayalım diyorduk. Daha fazla <laughs> uğraştık şimdi. Öyle nasip de böyleymiş artık, ne yapalım.
Aynen.
Şimdi işte Pegasus'tayız. Bir, bir iki saat sürüyor herhalde, çok sürmez.
Evet, bir buçuk saat, iki saat.
Şöyle bir yükselecek, hemen bir daha tekrar aşağı inecek öyle. Ondan sonra da e, Bulgaristan'da bekleyeceğiz birazcık Sofya Havalimanı'nda. Yine sizi gelişmelerden haberdar edeceğiz.
Evet.
Nihayet Bulgaristan'dayız artık. Sofya Havalimanı'ndayız. Gerçekten beklediğimizden daha zor bir süreçti. Pasaport kontrolünü geçtik ve e, artık uçuşumuzu beklemeye başladık. Birazdan İtalya yolcusu olacağız. Gerçekten hayatımdaki en zor günlerimden bir tanesi. Sizleri de bu anıma şahitlik ettiriyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Ben yaşarken keyif almıyorum ama müthiş ve büyük bir hatıra olarak bize kalacağı hiç kuşkusuz. Şöyle bir genel gösterelim istersen havalimanını arkadaşlara. Bulgar, biliyorsunuz Bulgaristan bir Avrupa Birliği ülkesi ve Euro geçiyor, Lari de geçiyormuş.
Yani,
Alışveriş yapmayız çünkü iki üç saatimiz kaldı, çok yorulduk. Belki bir su alabilirsek alacağız.
evet.
Öyle şöyle beni çekiyormuş gibi yap, çevreyi bari çek.
Tamam.
Evet, şu tarafta da Kiril alfabesini görüyorsunuz. Zaten bizler e, Türk Edebiyatı'ndan, Türkçeden aşinayız. Öyle kolay oluyor okuması bizim için aslında. Öyle e, sen bilmiyorum, senin deneyimlerini alalım. Sen ne hissediyorsun?
Ya ben biraz yoruldum açıkçası. Artık gitmek ee, sorun değil.
Sen çek.
Ben arkadan konuşayım.
Tamam.
Ben artık gitmek istiyorum. Bir an önce varmak istiyorum.
Evet.
Ee, öyle yani.
Bir taraftan da otelimiz, onu da videosunu çekeceğiz. Belki bu videoyla birleştiririz. Ee, çok güzel bir otel. Tavsiye üstüne gitmiştik. Sürekli mesaj atıyorlar. Furkan Bey heyecanlıyız sizi <laughs> e, misafir edeceğimiz için diye. Vallahi bir türlü ulaşamadık. Gittiğim gibi herhalde devrileceğim, biraz uyuyacağım. Sonra İtalya'ya başlayacağım gibi gözüküyor. Bakalım yol bizi nereye götürecek.
Evet. Hadi o zaman.
Evet arkadaşlar, hayatımdaki en garip manzaralardan bir tanesi. Burası neresi? Burası Bulgaristan'ın e, hava... Burası Sofya Havalimanı'nın mescidi arkadaşlar. Şöyle bir yer yapmışlar. Gerçekten teşekkür ediyoruz Bulgaristan devletine. En azından böyle bir e, mescit sistemi kurmuş. Kötü de olsa, yani böyle çok iyi olmasa da abdest alabileceğiniz yer de mevcut. Şöyle namaz kılabileceğiniz yer de mevcut. Burada bir tane daha seccade var. Garip olan şu ki iki tane Kur'an-ı Kerim var. Bir tane de İncil var. Bunu buraya niye koymuşlar anlamadım ama garip geldi, size de göstermek istedim. Evet, şu an saat altı arkadaşlar. Yarım saat rötarımız var ama inşallah gideceğiz.
Bir gidemedik ya.
Bayağı karanlık gözüküyorsun. Dur şöyle konuşayım. Ee, şu uçağımız arkadaşlar. Şurada da bir borusu var. Oraya yürüyeceğiz birazdan açarlarsa. otuz dakika rötarlı kalkmasını planlıyoruz. Artık çok yorulduk gerçekten. Sabah beşten beri yolculuk yapıyoruz. Ee, bir an önce uçağa binip yola çıkmak istiyoruz. Şimdi görevlisi geldi. Evet, nihayet oturduk arkadaşlar. Çok şükür Air İtalya'dayız.
Evet. Artık sonunda gidiyoruz herhalde Roma'ya. Gerçekten çok Ya yani keşke böyle olmasaydı ama artık yani yapacak da bir şey yok, vardır bir hayır diyoruz.
Evet. Öyle.
Yani çıktık bir defa yola.
Bir deneyim yani, öyle düşünüyoruz.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo Ita Airways per Roma Fiumicino.
Bir taraftan uçağa yerleşiyorlar arkadaşlar.
Prima l'imbarco veloce e scorrevole, le cremagliere sopra
Evet.
Ee, biz de ilk hemen koştur koştur geldik, dedik ki oturalım.
i sedili sono riservate, trolley e bagagli voluminosi.
Buraya gelmemiz bile mesele oldu çünkü kabin boy valize de laf ettiler.
Tutti gli altri effetti personali, come borse e zaini, devono essere riposti nello spazio sotto la
İşte uçak küçük vesaire dediler.
Evet.
Öyle.
poltrona di fronte a voi. Grazie per la collaborazione.
Ee, kabin boyları almak istediler aşağıya. Ee, biz de istemedik vermek yani sonuçta bir de onunla uğraşmayalım istedik.
Ladies and gentlemen, welcome on board Ita Airways flight to Rome Fiumicino. To speed up boarding operations, we kindly inform you that your head compartments are reserved for trolleys and bulky items only.
Onlar da zorla böyle almak istedi. Niyeyse böyle direttiler, yok uçak küçük falan. Bir baktık uçak normal
Please place all of the personal belongings
Bayağı yer var, evet.
yani bayağı da yer var öyle e, dar falan değil valiz kısımları.
under the seat in front of you. Thank you for your cooperation.
Gayet normal bir uçak yani. E, İyi ki de vermemişiz yani onlara inanıp.
Öyle öyle, evet, kesinlikle. Şimdi bakalım işte yolculuğumuz başlayacak. Herhalde bunda da yemek servisi vesaire yoktur yani. Biraz göreceğiz, bakacağız.
Bilmiyoruz, göreceğiz. Çok da acıkmadık ama.
Ee, yani akşam saatlerinde Roma'da olacağız. Öyle. Şimdi günün en güzel <laughs> saatine geldik arkadaşlar. İkram saatindeyiz. İtalyan Hava Yolları'ndan ne aldık? Şimdi öncelikle içecek olarak çok fazla çeşit yoktu. Kola dışında bir seçenek yoktu. Ben su aldım. Daha sağlıklı olduğu için. Bir de şurada şöyle vegan bir ürün aldık. Tuzlu kraker tarzında bir şey bu. Birazdan açacağız. Hatice tadına baktı. Nasıl? Sen beğendin mi?
Gayet güzel.
Açık hali var şurada.
Böyle zeytinyağlı, e, güzel tuzlu bir kraker yani. Tadı güzel.
Şöyle kameraya da gösterelim. Bilmiyorum şu an gözüküyor mu? Şöyle bir şey arkadaşlar. Ondan sonra bir de şöyle tatlı bir şey var. Bu da glutensizmiş. Onun da tadına bakacağız birazdan. Bu şekilde. Yani yoğun bir menü yok ama en azından bir şey verdiler.
Bonsoir.
Nihayet Roma'dayız ve Leonardo da Vinci Havalimanı'na indik. Gerçekten çok heyecanlıyız. Çok zor ve bitmeyen bir yolculuktu. Ama nihayet artık e, transfer noktasına kadar geldik. Buradan çıkış yapacağız. Size hemen anlatmak istiyorum. Üç çıkış yöntemi var. Taksi, normal otobüs ve tren seçeneği bulunuyor. Trenin de iki tane seçeneği var arkadaşlar. Birazdan belki bileti almayı da göstereceğiz size eğer trenle gidersek. Leonardo Express var. Bir de rejyonel diye bölgesel bir tren var. Bizdeki Marmaray gibi. Biraz yavaş ama daha uygun bir seçenek. Diğeri ise daha hızlı. Biz herhalde daha hızlıyla gidip hemen hızlıca şehir merkezine varmak istiyoruz. Arkadaşlar nihayet Roma'daki otelimize vardık.
Evet, şimdi otelimize geldik ve artık odamıza giriş yapacağız. Ee, yerleşeceğiz. Biraz dinleneceğiz artık.
Evet, yani akşam saati oldu, o yüzden çok gösteremedik. Böyle belki diğer videolarda kaldığımız yeri daha detaylı şekilde dış kısmını gösteririz. Birazdan bir oda turu yapalım, öyle bitirelim istiyorum bu videoyu.
Evet, aynen aynen. Oda turu yapıp ondan sonra bitiririz. Şöyle genel bir değerlendirme yaparız size.
Evet, ama çok merkezi bir noktada olduğunu söyleyebiliriz.
Artık. Hı hı. O zaman geçelim mi?
Hadi geçelim, asansör de geldi. Bonsoir.
Üçüncü katta bizim odamız.
Evet, biz üç yüz altı ya da üç yüz dokuzdu sanırım. Şimdi kontrol edeceğim. üçe bastım şimdi. Kapanır birazdan.
üç yüz altı. Buranın ismi Numastay.
Namaste, evet.
Ee, Numastay'de kalıyoruz arkadaşlar.
Namaste'de kalıyoruz.
Ee, tavsiye üzerine geldik. Ben daha önce de görmüştüm. Bir de bir arkadaşım da burada kalınca, e, tavsiye üzerine yine burayı tutmak istedik. Buraya gelmek istedik. Bakalım inşallah denilen kadar vardır.
Evet, altı restoran, üstte böyle otel. Şimdi üst kata çıktık.
Hı hı.
Açılıyor kapımız.
Ha, buradan açıldı. üç yüz altı olması lazım.
üç yüz altı ise soldaki. Ama üç yüz altı mı? üç yüz dokuz muydu?
Şurası. Evet, üç yüz altı numaralı oda arkadaşlar. Şifremizi giriyoruz. Şimdi bize şifre gönderilmişti.
Ve açıldı.
Ve açıldı.
Hadi bismillah. Elektriği de var.
Evet.
Oo, güzel bir yer.
Bakalım hemen şöyle. Aa, çok hoş gerçekten. Çok güzel bir yer.
Evet evet.
Şu ışıkları da açabiliyor muyuz? Biraz daha aydınlatalım.
Hemen deneyeceğim. Yani gerçekten sizinle birlikte keşfediyoruz arkadaşlar.
Hah, evet, şu an oldu.
Ha, evet, şimdi asıl rengini bulduk.
Şöyle başlayayım mı? Burası giriş arkadaşlar. Hemen şurada minik bir, e, lavabo, tuvalet, tuvalet <laughs> bu şekilde.
İki tane <laughs> malum.
İki tane burada. E, şurada ufak bir duşakabin var. Böyle aynamız var. Ondan sonra burada bir boy aynası yapmışlar. Gayet güzel. Hemen odamız böyle. Bir büyük bir yatak var. E, penceremiz bu tarafta. Ee, orada da, e, ufak bir, e, kasa.
Kasa konmuş. Kahve makinesi var, biliyorsunuz İtalyanlar çaydan ziyade kahve sever.
Hı hı.
Ama çay içinde böyle bir sıcak su kettle koymuş, hoş bir şey gayet.
Kettle koyulmuş. Güzel.
Şurada su koymuşlar. Bir küçük masası var.
Hmm.
Gayet hoş yani, böyle İtalyan tarzında bir yer.
Aynen.
Öneri için teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir yerdi.
Evet. Ee, ve, e, merkezi bir yerde.
Beğeneceğimize inanıyorum.
Aynı zamanda, e, ne diyebiliriz? Fiyat olarak da, e, uygundu arkadaşlar.
Uygun.
Birçok, e, yere baktık biz. E, birçok yere baktık, e, ve fiyat olarak en makul olan burası geldi. Siz de bir göz atabilirsiniz buraya. E, bence beğeniz, beğeneceğinizi düşünüyorum. Artık yorulduk. Konuşmakta da <laughs> zorlanıyorum.
<laughs> Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. İlk kez bu video ile bizimle karşılaştıysanız lütfen diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz şimdi bir yerleşelim. Ee, artık Roma bizi bekler. Her yol Roma'ya çıkar derler. Bakalım bir gün belki sizin de bu video sayesinde yolunuz Roma'ya çıkar diyelim ve o zaman videoyu kapatalım. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.